Başkanım, klasik bir soruyla başlayayım size. Bir puan aldınız mı, 2 puan kaybettiniz mi?
Her iki taraftaki puan kaybetti bence. Yani biz galibiyet için çıktık, onlar da galibiyet için geldiler. Her iki taraftaki puan kaybetti ama güzel bir maçtı yani.
Başkanım, hakemler çok konuşuluyor son haftalarda.
Yo, bugünkü hakem iyiydi.
Bugün
Bugünkü hakem hiçbir şey diyemeyiz. Gayet güzel bir maç yönetti. Ha, takdir haklarında olabilir. Belki farklı yorumlar olur ama genel anlamda iyi bir maç yönetti yani.
Bugün kazanacağınıza inanıyor muydunuz başkanım? Fenerbahçe'nin özellikle Avrupa Kupası maçından sonra
O paroleler çıktık maça canım. Yani ne kadar istekli ve arzulu olduğumuzu herkes gördü yani.
taraftar için ayrı bir şey ayırır mısınız? Bir parantez ayırır mısınız? Hem size başkanım, hem takıma hem size karşı.
Taraftar muhteşem.
Başkanım, Adana Demirspor şu an ligde 3. Hedefiniz ne olacak? İlk iki arasında bir yer olur mu?
İlk 5. İlk 5. Bizim hedefimiz hep ilk 5. Avrupa'ya gitmek yani.
Şampiyonu siz belirler misiniz başkanım? Bugün alınan mesela bir puan Fenerbahçe için.
Onu bizim için hiç fark etmiyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş kim olmuş bizim için umurunda değil. Biz çıkarız adam gibi oyunumuzu oynarız. O kadar. Net.
Başkanım, Balotelli yeniden sizde.
Balotelli şimdi ameliyata gidecek. Bir o dizinde bir kırdak var, onu alacaklar. Bir 15 gün aramızda olmayacak. Yapacak bir şey yok ama değerli ayaklarımız var.
Başkanım, yorumcularımıza, özellikle Ahmet Hoca'ya vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Seviyorum onu.
Ahmet Hoca'ya.
<laughs> Tabii ki niye? Ahmet abi benim abim. Ama bazen işin dozunu arttırıyor, canı sağ olsun.
Peki Peki başkanım.
Arttırmazsa daha iyi olur.
Peki başkanım.
Sinan abiye de diğerlerine de hepsine çok selam. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Ertem abiye, neydi?
Abdülkerim.
Abdülkerim'e de selamlar.
Çok teşekkürler başkanım. Yusuf, berabere biten bir maç. Bir puan mı aldınız, 2 puan mı kaybettiniz sence?
Aslında içeride namağlup serimizi koruduğumuz için aslında mutluyuz. Ama kazanmak için çıkmıştık sahaya. Bizim için önemli bir müsabakaydı. İlk üçte olmamız bizim için önemli. Bu kadar ağır bir zeminde iki takım da aslında tebrik ediyorum. Gerçekten iki takım da bu kadar ağır şartlarda iyi mücadele etti. Futbol biraz bugün satranç gibiydi. Çünkü iki takım da biraz kontrollü oynamaya çalıştı. Hem saha şartları hem de iki takım da iyi takım olmasından dolayı. Bugün kazanabilirdik. İlk yarının sonunda ve ikinci yarının başında pozisyonlarımız var. Daha farklı bir senaryo olabilirdi golü atsaydık. Ama Fenerbahçe'ye karşı da mağlup olmamak bizim için iyi. İlk üçteyiz hala. Milli takım arasında iyi hazırlanıp, iyi toparlanıp Kayseri maça devam etmek istiyoruz serimize.
Yusuf, şunu sormak istiyorum sana. Hepiniz nazar değmesin, milyonluk ayaklarsınız. İki takım için de söylüyorum bunu. Saha şartları dedim. Mesela biz 2-3 gündür buradayız. Herhangi bir yağış düşmedi.
Hı hı.
Hava gayet güzel, gündüz 28 dereceye çıkan bir sıcaklık var. Ama Daha 2 gün önce, 47 saat önce oynanan bir Adana Spor maçı var bu statta.
Maalesef. Evet.
Nasıl etkiliyor ve senin buradan bu işin başındaki kişilere bir mesajın olacak mı?
Ya şöyle abi, tabii ki yani iki takımın 3 gün içinde maç oynaması çok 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 zor.
2 gün. 3 gün değil, 2 gün.
Biz de iyi futbol oynayan ve pas yapmak isteyen bir takımız. Kalecimizden bugün santraforumuza kadar bütün futbolcularımız futbol oynamak, topla çıkmak, yetenekli oyunculardan kuruluyuz. Aslında bizim ilk altyapıda öğretilen topu gelmeden nereye atacağını öğretirler. Ama bu şartlarda iki kere topa bakmanız gerekiyor.
Olmuyor değil mi?
Daha sonra rakibin nerede olduğuna bakmanız gerekiyor. Bu da oyun hızını, oyun anlayışımızı biraz zorlaştırıyor bizim. Ya o yüzden artık yani bizim elimizden gelen bir şey yok. Bu şartlarda mücadele etmemiz gerekiyorsa bu şartlarda edeceğiz ama Adana Demirspor'un iyi bir zeminde daha iyi futbol oynayacağını zaten eminiz hepimiz.
Stüdyoya bir mesajın var mı? Ertem Şener, yorumcular.
Ertem abiyi çok öpüyorum. Bütün Sinan abiye, Abdülkerim abiye, Rasim Ozan abiye selamlar.
O güzel gollerinin sözünü verecek misin onlara karşı?
İnşallah devam edecek.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.